İlaçlarınızı nerelerde saklıyorsunuz sorusu sorulduğunda yüzde elli ikilik büyük çoğunluk buzdolabında sakladığını söyledi. yüzde onu mutfak rafında, yüzde altısı komodin üzerinde, yüzde üçü ise elbise dolabında sakladığını söyledi. Hangi ilaçları doktorunuza ve eczacınıza danışmadan kullanıyorsunuz diye sorulduğunda büyük çoğunluğun ağrı kesiciyi doktora danışmadan kullandığı ortaya çıktı. İlaçların son kullanma tarihlerinin gözden geçirilmesi sorulduğunda ise yüzde on dördün son kullanma tarihlerini kontrol etmezken yüzde dokuzun altı ayda bir kontrol ettiği belirlendi. Tetkikler sonucunda teşhis konuldu. Selim Bey, Hikmet Bey'e ilaç öneriyor, Nurten Hanım ilaçları buzdolabında saklıyor, Ahmet Bey ilaçların son kullanma tarihlerini kontrol etmiyordu ve daha niceleri aynı hataya düşüyor, bilinçsiz ilaç kullanıyordu. Tedavi ise çok netti. Farkındalık. Bilinçsiz ilaç kullanımı konusunda toplumsal farkındalık düzeyini arttırmak amacıyla kampanyaya başladık. Dedik ki, doktorculuk oynamayın, bilinçsiz ilaç kullanmayın. İlacınızı doktorunuzun kontrolünde, önerilen doz ve sürede eczacınıza danışarak kullanın.
Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ee, ismim Halil Durukafa. Ee, otuz dördüncü Bölge Kırşehir Eczacı Odası ee, Büyük Kongre üyesiyim.
Efendim vatandaşlar ilaç kullandığı zaman sağlık sorununu çözdüğünü sanıyor. Ve bu da Türkiye'de çok aşırı ilaç tüketilmesine sebep oluyor. Bu konu hakkında duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Ee, öncelikle şöyle şunu söylemek istiyorum. Hani e, birkaç ülkeden, birkaç Afrika ülkesinden e, veriler geldi. E, mesela Sudan'dan, e, Somali'den e, veriler geldi. E şimdi o verilere bak- bakıyoruz. E, bizim evimizdeki bu a- atıl ilaçlar, e, yazdırılıp tekrardan kullanılmayan ilaçlar, e, onların toplam ilaçlarından fazla. E, böyle olunca da dü- bu bir dünya mirası. E, böyle olunca da insanın morali bozuluyor. Yani e, bu bu ilaç bir meta değil, bir e, şey değil. Bu bir e, insanlığa hizmet eden bir şey. Pandemide de bunu görüyoruz zaten. Ee, birkaç ilacın e, nasıl kullanıldığını ve sağlığa ne kadar e, önemli olduğunu pandemide de gördük. E şimdi e, biz de diyoruz ki bu ilaç savurtkanlığı bu milli servete yazık yani. O yüzden insanların akılcı ilaç kullanması lazım. Ee, Sağlık Bakanlığı e, son iki senede veya üç senede, dört senede e, özellikle antibiyotikler üzerine, akılcı ilaç kullanımı üzerine çok ciddi çalışmaları var. Türkiye Eczacıları Birliği de e, ve odalarıyla beraber, eczacıları beraber e, bunu destek veriyorlar. E, akılcı ilaç kullanımı e, konusunda destekleri destek veriyorlar. Biz de dolayısıyla biz de destek veriyoruz bunu. İnsanlara e, bunu anlatmaya çalışıyoruz. E, yazıktır, günahtır yani. Oradakiler de insan, biz de insanız. İnsanın nerede doğacağını bilmiyoruz. Belki orada doğabilirdik. Ve e, gargarayı bulamayan insanların varlığı e, bizi daha düşünceli, daha akılcı ilaç kullanmaya itmeli diye düşünüyorum.